Herkese günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. E, bugün günlerden bir Nisan. E, bugün BİM, Mar- BİM Market'e bebek ürünleri, aktüel bebek ürünleri geliyormuş ve gayet de güzel şeyler. Yani afişte çok güzel şeyler vardı. Çok dikkatimi çekti. Şimdi hazırlandık Mete ile birlikte oraya bir gidelim. Bakalım neler var. Hem size göstermiş olurum, gezmiş oluruz. Hem de benim de alacağım bir, bir şey var. Ben de bakarım, gezeriz birlikte. Hadi gidelim. Günaydın. Mete günaydın de. Şimdi Mehmet bizi arabayla bırakıyor. Geç kaldık çünkü. <laughs> Bir de yürümeyelim dedik. O yüzden hemen gidelim. Koşa koşa kimse gitmeden bir şeyler almadan alalım biz de. Anne bu tip ne? Şimdi biz geldik. Mehmet arabayla bıraktı bizi. Birazcık da geç kaldık inşallah. Çok bir şeyler alınıp gitmemiştir güzel şeyler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Kahvaltı yaptık. E, Mete'ye yemeğini yedirdim, uyuttum falan. Hemen o uyanmadan size BİM'den aldıklarımı göstereyim. Bir şey kalmamıştı maalesef. Hemen almışlar yani bir beş dakika geç kaldım ama hemen almışlar. Ben de o ara annemi aradım, Mehmet'i aradım. İşte aktivite masasını almayı istiyordum. Diğerleri hadi pek önemli değil de sonra da alırdım da aktivite masasını çok almak istiyordum. E, annemi aradım, hani sizin orada varsa sen gidip alır mısın, ya da Mehmet'i aradım, hani iş yerine yakın BİM'de varsa gidip alır mısın diye. Mehmet gittiği BİM'de bakmış kalmamış. Başka BİM'de kalmış demişler. O oraya göndermişlerdi. Ama o ara annem dedi ki hani ben gittim aldım, siz almayın falan yapmıştı. Ben de Mehmet'i aradım, hani tamam senin almana gerek yok, annem almış diye. Hatta annemin gittiği BİM'de daha bir sürü ürünler duruyormuş ve boşmuş yani. Bizim burada e, yakın çevresinde başka bir BİM olmadığı için sanırım her herkes oradan almak istemiş. Annem gittiğinde bayağı kalmış yani, diğer istediğim ürünler de kalmış. Annemin aldıkları da vardı. Onlar da fotoğraf video attı buraya. E, size koyacağım mutlaka fotoğrafını, videosunu. Onları da izlersiniz. Ben de aldıklarını göstereyim. Önce annemin aldıklarını işte şuraya video şeklinde koyarım. Onlara da teşekkür ediyorum burada. Öpüyorum onları. E, aktivite masasını almıştı. Oyuncak e, var. Dönen oyuncak, su damlası diyorlar. Toplar dönüyor işte. Aslında on iki artı yazıyor ama annem hani dedi ki Mete toplarla oynamayı seviyor, bunu da sever diye düşündüm dedi. Yani on iki artı şimdi olmasa bile sonra oynar ya da şimdi ilgisini çeker, bilmiyorum artık, bakacağız. Bir de mama tabağı aldı.
Birkaç çeşit kalmış ama uzay desenli, uzay temalı olanını istedim ben. Çünkü biliyorsunuz Mete de yani bilmiyorum, ben çok seviyorum böyle uzay desenli, uzay temalı şeyleri. Mete'ye de hep bu tarz şeyler <laughs> almaya çalışıyorum. Bir tane de uzay temalı koymuşumdur mutlaka fotoğrafını veya videosunu. E, mama tabağı aldı annem. Ben de aldıklarımı göstereyim sizlere. Şöyle bir çatal kaşık seti aldım. E, çelik bu, paslanmaz çelik diye geçiyor. Aslında çelik için erken olduğunu düşünüyorum ama e, şunun için aldım. Mete bu aralar yemeği yemeğini kendi yemek istiyor. Sürekli verdiğim kaşığa atılıyor falan. Ya veriyorum aslında ama tabii ki kaşıktan dökülüyor ağzına götürene kadar. Hani biraz gözetimle çatalın ucuna belki hani sebzeleri veya meyveleri batırırım da yer diye bir deneyeceğim bakalım. Olmadı zaten ileride de kullanır diye aldım bunu. Bunun bir sarı rengi vardı, bir de bu su yeşili vardı. Rengi çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Görebiliyor musunuz? Çok tatlı. Bir tane şöyle e, çiftlik hayvanlarım kitabı aldım. İlk kitabım diye geçiyor. Bizde aslında bir tane hayvanlar kitabı vardı. Mete böyle kitapları, işte hayvanları falan izlemeyi, incelemeyi seviyor ama şimdi bu aralar şeyi dinliyoruz. Ali Baba'nın Çiftliği şarkısını dinliyoruz. Çünkü e, bu aralar hayvanları ve hayvan seslerini öğrenebileceği bir döneme girdik. Hani ben de hayvan seslerini öğrenmesi için Ali Baba'nın Çiftliği'ni dinletiyorum. Ama Ali Baba'nın Çiftliği'ndeki e, hayvanlar inek, işte tavuk, koyun, kuzu falan. Bizim aldığımız kitapta panda, zürafa, e, papağan falan var. O yüzden çok gösteremiyorum. Dinlediği sesleri resimle de ilişkilendirsin istediğim için görsel olarak da desteklemek için böyle bir kitap aldım. Hani at, inek, işte İngilizceleri vesaire de yazıyor. Bir tane bundan aldım. Şöyle bir tane hareketli kitap aldım. Bu hareketli kitapları e, bilmiyorum, erken olabilir belki biraz ama en azından e, dokundurmadan şuralarını falan yırtar diye düşünüyorum. Biraz çekip yırtabilir diye düşünüyorum. Mete kitapları seviyor aslında. İlgisini çekiyor. Ama dediğim gibi işte şuralarını yırtabilir mi bilmiyorum. O yüzden dokundurmadan belki sadece göstererek biraz büyüyüp anlayana kadar bu şekilde yapabilirim. Ee, bunun da yine dinozorlar e, dünyasıyla ilgili şarkılar vesaire dinliyoruz. Onun için aldım. Aslında bal arısı vardı. E, sincap vardı ama hani bunları değil de dinozorlar olanını almak istedim. Bunu da bu şekilde aldım. Bir de şöyle ilk kumandam aldım arkadaşlar. Aslında bu tarz şeylere çok fazla taraftar değilim. İşte böyle oyuncak telefon, oyuncak kumanda tarzı şeyler ama e, çok fazla sesli bir oyuncağı yok. Bir tane, bir tane marakası vardı, böyle müzikli bir marakası. Onu çok seviyordu. Onunla çok güzel vakit geçiriyordu. Onu düşürdü biraz, sesinde bozulmalar oldu müziğinde falan. O yüzden böyle bir şey almayı tercih ettim. Hem işte hayvan sesleri falan da varmış burası da. Şöyle biraz açıp göstereyim size.
Merhaba minik dostum, hoş Geldin. Bir, iki, bugün hava güneşli. Bir. Hayvanları çok seviyorum. At. Fil. Rengarenk dünyamız. Kırmızı.
Bu şekilde.
Sarı.
En azından hem biraz onu oyalar, kapatayım. Hem biraz onu oyalar diye düşündüm. Hem işte e, şekilleri, renkleri, işte hayvanları tabii ki renkli şekilleri <laughs> öğrenmesi için çok erken ama hayvan seslerini falan da duy-, söylediği için, işte müzik vesaire de çaldığı için zaten altı artı altı aydan sonrası için çocuklar için uygun diyor. O yüzden böyle bir ilk kumandam almak istedim. Aslında bunu almak için gitmemiştim. Ama aktivite masasını alamayınca dedim bari çocuğuma ele değer, ele geçer bir şey alayım dedim. O yüzden böyle bir şey almayı tercih ettim. Bir de şey almak istiyordum. Ee, hay-, magnet, buzdolabı magnetleri, hayvan desenli ya da meyve desenli falan vardı. Ben hayvan desenlilerini almak istiyordum. Ee, üç artı yazıyordu paketin üzerinde. Aslında yani üç artı, yani üç yaş sonrası için yazıyordu ama hani, e, şu an biraz böyle Mete'nin hani oyalanmasının, ilgisini çekeceği bir şeyler olmasını istediğim için hani buzdolabının oraya önüne oturur. İşte onlarla oynar, vakit geçirir. Çünkü buzdolabının önündeki magnetlerle de biraz oynamayı <laughs> seviyor. En azından dedim hani biraz görsel olarak destekler onu. Oynar diye düşünüp almak istedim ama e, magnetler çok küçüktü. Yani bayağı küçük küçük şekillerdeydi. Minik minikti. Ağzına alır vesaire diye biraz tedirgin oldum. Bayağı, bayağı küçüktü yani gerçekten dokuz aylık bebek için değil de gerçekten üç yaşındaki bebek çocuklar için uygundu. O yüzden onu alamadım. Kaldı. Yani arkadaşlar bu şekilde çok istediğim gibi bir video olmadı. Güzelce size giderim orada da çekerim vesaire diyordum ama çok kalabalıktı gerçekten. Ve e, bunları alabilmem için hem Mete ile ilgilenip hem bunlarla alabilmek için biraz zor oldu, e, telefonu elime almak. O yüzden çekemedim. Sizinle de aldıklarımı göstereyim, paylaşayım istedim. Ee, sizin aldıklarınız var mı BİM'den, neler aldınız veya böyle gelen başka ürünlerde e, memnun olduğunuz ürünler vesaire, hani tekrar BİM'e geldiğinde alabilirsin dediğiniz ürünler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğenerek izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.